Karasu'da yaşayan Süleyman Demirci, namı diğer mıknatıs adam, 7 yıl önce kendisinde keşfettiği özelliğiyle dikkat çekiyor. Süleyman Demirci'nin vücuduna ne koyarsanız koyun yapışıyor.
Bu özelliği 2014 yılında keşfettim. Ondan beri vücudumda ne varsa yapışıyor. Sadece bunlar değil. Ağacı, gümüşü, altını, camı, ne taşı, ne gelse gelsin yapışıyor. Şimdi bir sabah kahvaltı yaparken dışarı çıktım, sigara yakarken çakmak düşü yapıştı. Ondan beri keşfettim. Ondan beri bu özellik devam ediyor. Yani karşıma dünyada rakip istiyorum bu hususta. Sade metal değil. Sade metallan değil. Ağacı, gümüşü, camı, altını, gümüşü ne varsa getirin, vücudum çekiyor. Karasu'nun çekici adamı diye hitap ediyorlar bana. Yani bu bir tuhaf bir şey yani. Bu neyin nesidir? Bunu tıp açıklasın, ben değil. Çok şaşıran çok oluyor. Yani şaşıran hattından fazla yani. Hadi metal çeker de değil, ağacı, camı, taşı, vücut çeker mi? Çekiyor işte. Bir denedim, 90 kaşık vücuduma tuttu yani. Azerbaycan'da 60 kaşıkla rekorlar kitabına girdi. Ben onu bir geçmek için rekorlar kitabını Karasu'ya davet ediyorum. Gelsin canlı noter huzuruna çekim yapalım.